Kendisini nasıl gördüğüyle ilgili olarak önemli açıklamalar yaptı. Enes Yalnız da o açıklamaları takip etti, izledi, sohbet toplantısındaydı ve şu anda da telefon attığımızda. Enes neler anlattı Sayın Başkan, senden dinliyoruz.
Faruk Mutkan, çok teşekkür ediyorum. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum. Galatasaray Başkanı Burak Elmas, sizin de belirttiğiniz gibi bugün sabah saat yaklaşık 9 civarında biz basın mensuplarıyla bir araya geldi ve bu toplantı aslında 2 saat sürdü ve sizin de tekrar belirttiğiniz gibi çok önemli açıklamalarda bulundu. Transfer politikalarına değindi, şampiyonluk yarışı hakkındaki düşüncelerini paylaştı. Hakem hataları hakkındaki ifadeleri kullandı ve ayrıca yabancı sınırına da işte menajerlerin Türk futbolcularının maliyetini arttırmak adına veya milli marş okuyabilen futbolcu yok söylemleri üzerine ortaya çıktığını, aslında başarının sadece yabancı kuralına bağlı olmadığını ifade etti Burak Elmas ve an itibariyle Türk futbolunun dibe vurduğunu belirtti. Burak Elmas başta da belirttiğimiz gibi çok önemli konulara değindi. Zaten gün içerisinde de programlarımızda Sayın Burak Elmas'ın açıklamaları değerlendirilecektir. Ben de yaklaşık 2 saatlik toplantıya dair aldığım notları sizlerle paylaştım. Şu anlık sözü tekrardan size bırakayım Faruk Mutkan.
Enes ne güzel anlattın, teşekkür ediyoruz. Tatminkar bir açıklama olmuş herhalde. Siz Galatasaray'ı yakından takip edenler açısından düşünüldüğünde sen de çok net bir şekilde aktardın.